Merhaba arkadaşlar. Aracıma güvenlik kamerası için bir araştırmaya geçmiştim. N11.com'dan bu üründe karar kıldım. Ve bu ürüne fiyat olarak yakın olan Adusu'yu S1 modelini alacaktım. Üründen herkes memnun kalmış yorumlara bakarak ve görüntü kalitesi de YouTube'da çok iyi gözükmekte. Bunun da incelemeleri ve şeyleri var. Bunu da şey yaptım. Bunu tercih etmemin sebebi çift kamerası olması ve bir kameranın ta arka cama kadar uzaması. Ve bu ürünü aldım. Satıcı 179.90 kuruştan kargo dahil koydu ve diğer 174.90 vardı. Bunu da alıcı öder diyordu kargosunu. Ve bunu sipariş ettim ve bir günde elime ulaştı İstanbul içi. Ürüne geçecek olursak kutusu bu şekilde geldi. Resimlerde gösterilmiş gibi değil. Özelliklerine geçersek 800 mAh, 400 mAh şarj edebilir bir bataryası oldu. 2.0 TFT ekranı, 2.0 USB'si, 32 GB'a kadar hafıza kart destekli olduğu göstermekte. Vantuzları bu şekilde ön kameraya bu şekilde tutturabiliyoruz. Ve ikinci seçenek ise yapıştırabiliyoruz. İki tane olması bence ayrıcalıklı. Gayet güzel. Bu bilgisayara veri aktarım kablosu. Hem de şarj özelliği de var. Bu da çakmaklık soketi. Arabamızın çakmaklık soketine takarak bunu çalıştırabiliyoruz. 2 amper çıkışlı. Gayet hızlı şarj edebileceğini düşünüyorum. Bunun da kablosu uzun. Ve gelirsek kameramıza. Arka cama monte edeceğimiz kamera. Şu kafa oynuyor tabii ki. Şöyle yaparak hafif hafif oynatmakta. Kablosu gayet kısa ve ucu şu şekilde. Bunu bulmak biraz zor olur. Diğer kabloyu kaybedersek sanırım. 5 metrelik kablo da bu şekilde. Ürün için almış olduğum hafıza kartı Toshiba'nın 16 GB A101'den 14 liraya aldım. Kumandası bu şekilde. Bütün fonksiyonları çalışmakta. Açma kapama dahil her şey çalışmakta. Ürüne geçecek olursak, ürün bu şekilde küçük, öyle göründüğü gibi büyük bir şey değil. Geri sensör olduğu için hemen açıldı. Bilgisayara bağlı şu an. Ve iki seçenek sunuyor bize. Şarj moduna geçeyim ve daha sonra menüleri göstereyim size.
Ürünün sol tarafında açma kapama düğmesi, reset düğmesi, görüntü çıkışı ve arka kameranın giriş kısmı yer almakta. Alt kısmında herhangi bir şey yok. Close open yazıyor. Şu kafa oynuyor ama burası bana pek kalitesiz gibi geldi. Şu şekil. Ve çizik gibi geldi, gördüğünüz gibi ekranda görüyor musunuz bilmiyorum. Ön kısmında şunları menü çubuklarını aşağı yukarı hareket ettirmek için tuşlar. Şu şarj olduğuna dair bir ışık. Şu ışık bataryadayken yanıyor. Şu ışık video kaydettiği zaman yanıyor. Şurası hafıza kartı giriş yeri. Bu OK tuşu menünün içerisine girmek için. Şu resim fotoğraf çekmek için yarıyor. Şu menü tuşu. Şurası da uzaktan kumandanın alıcı gözü. Arka kısmında herhangi bir şey yok. Şurada bir hoparlörü var. Düğmeleri buralarda bu şekil. Mikrofon kısmı şu yan tarafta. Şarj kısmı da bu tarafta. Şimdi ürünün iç kısmına gelecek olursak. Şu an görüntü şekli bu şekilde. Menüyü şu düğmeden şey yapıyoruz. Video kalitesi iki seçenek sunuyor. 720p, 1080p. İşte aşağı iniyoruz. Fotoğraf kalitesi 8M. Ve şu şekilde birkaç seçenek daha çıkıyor. Bu arada ürün Türkçe seçeneği de geliyor. Türkçe dil seçeneği de mevcut. Alacak olanlar bunu da dikkat ederse sevinirim. Ben yok diye biliyordum. Görünce şaşırdım açıkçası. Da araca takmak nasip olmadı. Gelir gelmez incelemesine başladım. Video uzunluğu 5 dakika olarak seçtim. Harekete duyarlılığı açarsak hareket ettiği zaman kaydediyor. Zamanlayıcı var. Tarih ve saat ekranı açıyor. Dil seçeneği Türkçe. Işığa doygunluk var. Ekran anahtarı kapalı. Bunu 5 saniye falan 10 dakika 15 dakika seçtiğimiz zaman görüntüye geçtiği zaman kendi kendine ekranı kapatıyor. Kapama zamanı 5 dakika. Bunu 3 dakika yapacağım. Kontağı kapattığımız zaman, arabadan çıktığımız zaman 3 dakika içerisinde cihaz kendi kendine kapanacaktır. Sessiz mod. Sesimizi kaydetmez. Ses anahtarı tık tık sesleri iptal ediyor. Park modu var. Park modu ne işe yarıyor onu tam anlayamadım. G sensör hassasiyeti orta şekilde, güç açık kayıt, beyaz dengesi, poz ayarı, tarih ve saat, format, SD hafıza kartını formatlıyor, fabrika ayarı.